19 Ekim Muhtarlar Günü'nüzün hepinizin en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah seneye de bu kutlamalara devam edecek. Ayrıca Cumhurbaşkanımıza da bize bu Muhtarlar Günü'nü hediye için teşekkür etmek istiyorum.
Muhtarlar gününüz kutlu olsun diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Her gününüz böyle olsun inşallah. İnşallah. Tabii insanlık zor bir süreçten geçiyor. Bu pandemi denilen Covid tüm dünyayı esir aldı, insanlığı esir aldı. Yani en önemli bununla mücadele yöntemi bunların olduğu kabul ediliyor ve bu uygulanıyor. Tabii aşı, yeni ilaç çalışmaları devam ediyor ama sonuçta bu iş tamamen bana göre kişilere bağlı. Kişilerin kendi kendini korumasına bağlı. Özellikle maskeyi takarak. Bize hakikaten ciddi görev düşüyor bu süreci aşma noktasında ve gittikçe de yaklaşıyor. Yani her tarafta var. Çok ciddi bir yaygınlık var. Onun için bu işin sözcülüğünü yapacak olan, bu işle mücadele edecek olan yine bizleriz. Bu konuda özellikle dikkat edip çevremizi, mahallemizi uyarmamızda fayda var. Zaten bütün işleri yapıyorsunuz siz, sağ olun. Tüm mahallelerde bizim <clears throat> gözümüz kulağımızsınız.
Yapıyoruz, yapıyoruz başkanım, yapıyoruz.
Bir eksik varsa bize ulaşılıyor.
Allah razı olsun.
Çözüyoruz gücümüz yetiyor oranda. Elhamdülillah diyelim. Yani dertler bitmez.
Amin, amin. Allah sağlık versin.
Dertler bitti mi burada iş kalmaz zaten. O yüzden sorun olacaktır. Önemli olan bunları takip ederek çözüme ulaştırmak.
Doğru.